Bunu da böyle takalım Tom. Merhaba arkadaşlar. Tom'la ben yarış pisti hazırlıyoruz. Aa, burada bir parça eksik.
Aa, Ayşe, peki ne yapacağız şimdi?
Oraya yeni bir yol yapmak lazım. Yoksa arabaları yarıştıramayız. Ne yapacağımı biliyorum. Sen hiç merak etme. Oh, <laughs> benim yol yapmak için oyuncaklarım var. Bunları kullanarak bir asfalt yapıp yolu tamamlayabilirim.
Oo, bu harika bir fikir Ayşe, yaşasın. <laughs>
Şimdi bununla asfaltı yapalım. Asfalt tabii ki siyah renkte olur. Kamyon yanaş bakalım. Kamyonun kasası doldu. Bu kadarı yeter.
Gel bakalım kamyon. Gel. Gel, evet. Stop. Ayşe, bu böyle yol olmadı ki. Böyle yol mu olur? Bu ne?
<laughs> Tabii ki böyle yol olmadı. Şimdi yol silindiri iş başında. Hadi bakalım.
Oo. Hey, buraya biraz daha asfalt gerekiyor. Aa, öyle mi? Tamam, hemen yapıyoruz. Tamamdır, bu kadar yeterli.
Harika, bitmek üzere.
<laughs> Ayşe, yolun beyaz çizgilerini de yapalım.
Tabii ki yapalım ama önce yolu düzeltmek için fazlalıkları kesmemiz gerekiyor. Evet, yol çizgileri beyaz renkte. Silindir, bunu benim için açar mısın?
Tabii ki, hemen yapıyorum. Oo, harika oldu. Artık yarıştırabilirim.
Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle minik ağaçları da koyalım. Peki araçların nerede?
Tabii ki de arabalarım garajdalar. <laughs> Gel bakalım. O halde hazırsanız yarış başlıyor. 1, 2, 3, başla.